Yarattıkları yaşam alanlarında nasıl verimli enerjinin de kullanılması gerektiğini yine dijital kodlama yöntemiyle çocuklarımız öğrenecekler. Hem metodolojisi açısından eğlenceli bir hale getiriyor Mert Hoca, Lego kullanarak ve tabletlerimizle birlikte.
Biz kurum ve kuruluşlarımızla Eğitim Bakanlığı'nın yapmadığı veyahut da daha ileride teknoloji kullanan kurum ve kuruluşlarımızın eğitime bu şekilde katkı yapmasını çok destekliyoruz. Ama en büyük teşekkür bugünkü sunumu en iyi dinleyen ve hayatına geçirenler için.
Bugün yapacağımız etkinlik bir teması var aslında. Bu da enerji verimliliği. Enerjinin bize ulaşana kadar olan serüveniyle başlayacağız. Işık. Peki bu ışık enerjisi nereden geliyor? Yani kaynağı nedir? Bravo, elektrik. Peki şu an bizim bu prizlerimizin ucuna kadar olan gelen elektriğin yolculuğunu biliyor musunuz? Acaba nerelerden geliyor bu elektrik? Açıp kapattığımız bu elektrik. Süper! Olduğu yere bu siyah çubuğu kırmızı yerine takıyor olacağız böyle. Sonra iPad'le de bunları programlıyor olacağız. Sola dönsün, sağa dönsün.